Merhaba arkadaşlar, ben Amir. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'taki serimizin altıncı bölümünü çekiyoruz, çekiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki önceki bölümde e, e, şeye bağlanmıştık. Supercell I D'ye bağlanmıştık. O sıra e, dün video atma, atamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Dün biraz hastaydım o yüzden. Arkadaşlar, oyuna güncelleme gelmiş. Arka plan falan değişmiş. Şuna şunu alalım bakalım. Yeni karakter gelmiş. Aa, <laughs> bedava mega kutu var. İyi. Bunu açarım şimdi bir maç, e, bir iki maç attıktan sonra onu açarım. Şöyle gidelim, şunları şey yapalım. Siz öyle siz var. Savaşçılara bakalım. Ne gelmiş? Aa, Daryl değişmiş. Güzel olmuş ha. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi Daryl da güzel olmuş ha. Şimdi yeni karakter Jack gelmiş. Jack. Nasıl okunuyorsa işte. Arskelet. Süper Ender. Bu savaşçı e, bu savaşçıyı savaş kutularından bulabilirsin. Jack'i Kaya Mart kıvıyla çevresindeki alanı parçalar. Yakında düşmanlara hasar verir. Süper özelliği de yakınlarda düşmanları kendine çekip toza bulmasını sağlar. Bir dakika, videoyu bölüyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Aa, bu böyle mi vuruyormuş? Güzelmiş. Şunu alalım bakalım. üç bin üç yüz vuruyor. Bu sadece alan vuruyor diye biliyor sanırım. Alan. Şuraya bulalım. Ah, alan vuruyor. Abi çok güzelmiş. Şunları ultimi atalım bakalım. Bam. Kendini çekiyor. Oo, acayip iyi abi. Bununla ne şey yapılır? Adı neydi? Ne combo yapılır aga? Ee, şimdi bekleyin. Ee, şu mermilerim ve, ve robotlar dursun. Önce geleceksiniz arkadaşlar. Tam ortaya geldikten sonra bunu basacaksınız. Çekeceksiniz. Bam bam bam. Of, efsane. Şu çekilmemiş. Gel buraya. Şunu da çekelim bakalım. Ne kadar biliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bir dakika. Arkadaşlar geldim. Ee, kısa bir şeyden sonra geri geldim. Ultimi atacak. Böyle vuracağım. Efsane. Neyse çıkalım. Güzelmiş karakter. Bir yerde mister P mi denesek? Denesek.
Abi ya Leon'u çok seviyorum ya. Keşke Leon çıksa ya. O yüzden kutu biriktiriyorum. <laughs> mister P şuna vuralım. Otomatik bastım. He bu buraya atınca, he vurmayınca gitmiyor arkaya doğru. Anladım. Anladım abi. Güzelmiş. Ultisini, ultisini de kullanalım. Ha, kendisi vuruyor. Ee, şey pardon. Bunu tıkladım yanlışlıkla. Çıkalım. Bir kere de Leon oynayalım bakalım. Ya da Maxi mi oynasak? Ya da bir ya aman ya. Sadece gameplay gel gameplay, gameplay oldu. Birazcık bir, biraz maç attıktan sonra e, kutuları açarım. Yani mega kutuyu alırım yani. O kutular benim. Onu alamayacaksın. Buraya gelme. Aa! Ah! Öldürecektim. Buraya gel, buraya gel. Of ya. Al. Ulti. Aga be. Ya of. Öldüm. Ama olsun, bu sefer başka bir karakter alacağım. Yanlışlıkla Barley aldım. Savaşçılar ne alsam bu sefer? Bu sefer Bull alacağım. Yanlış yere tıkladım. Ya yanlış yere tıkladım. Değişti ya. Bakalım nasıl olacak bu maç. Abi ya direkt ortaya gideceğim. Ortaya koşacağım. Bir dakika videoyu buluyorum. Arkadaşlar bir dakika, arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Şimdi şunu alıp kaçacağım. Bir dakika videoyu bölüyorum. Evet arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim, öleceğim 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 ölecektim. Ya abi oraya almaya gittim, evi bastı ablam ya. Neyse boşverin bunu. Kısa bir bir dakika arkadaşlar. <laughs> Yorum geldiyse.
Ne? Aga be. Öldüm. Ha, tamam, ikinci oldum. O da iyi. Odayı basmasaydı şu an birinci olacaktım da neyse. Bir dakika arkadaşlar. Colt o benim ya da şuradaki benim. Onu sana vermem asla. Ateş edeceksin. Ateş et, ateş et, ateş et. Ateş etti. Öldürdüm. Şimdi ne tarafa gidelim bakalım. Şu tarafa yani. Burada olduğumu biliyor, burada olduğumu biliyor. Oha! Lan iki tarafından. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. dokuz rütbe oldu bulumuz. Bulum yani. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Bir tekrar maç e, daha atacağım. E, başlayalım bakalım. Ah, kulağım kaşındı. Ya biraz <laughs> internetim az. Şunu alayım. Direkt orta şuradaki yanını de alayım. Şunu aldım. Buraya gelirse alırım. Aga be ya. Of Shelly. Arkadaşlar geldim şimdi. Bu sefer çıkışa basacağım ve e, mega kutuyu alacağım. Açacağım yani. Şuradan bakalım. Savaş kutusu var. Ücretsiz kutudan ben bir. Hadi bir mega kutunun altı yazarsın be. beş yazdı ya. Of. beş de iyidir. on bir elma, alt, elmas mı? İyi. Güzel. Ee, karakterlerimi level atlatayım. Ee, şimdi biraz daha Bull'u oynayacağım. Bull'um on seviye olunca Nita ile oynayacağım. Bütün karakterlerimi on seviye yapacağım. <laughs> Rosa sana bırakacağım Allah.
Aga be ya, yanlış oynadım. Orada dalacaktım da neyse. Neyse arkadaşlar. Bir maç daha atalım. Şuradan gidelim. Şu kutu kutumuzu almaya gidelim. Kutum ya da her neyse işte. Aldım bunu. Şunu aldım. Aldım. Şuna gidip. Hadi be. Hadi be, kaç kaç kaç. O be. Son anda kaçtım. Uf. Zar zor kaçtım. Zaten ölmeseydi şey ölecekti. Adı neydi? Tek atıyor baba. Baba tek atıyor baba. Heh. Baba öldürdüm. Son anda. Ölüyordum. Her türlü öldürdüm zaten onu da. Şuradan on rütbe olsun bakalım. Oldu mu? Bir maçta kazanırsam olacaktır. Güzel de jeton vuruyor. Şuradan gidelim. Şu kutumuzu alalım. Acaba alamadım. Şimdi şuradan gidelim. Hayır. Ölmek istemiyorum. Öldürdüm onu. Hadi gel. Hadi gel. Birazcık sustum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aga be. Zaten her türlü ölecektim de. Şansımı den deneyeyim. Den deneyeyim dedim. Abi çıldıracağım, yüz otuz dokuz tam ya. Zaten bir dahakine beşinci olursam rahatım.
Ee, şuradan şu El Primo'yu alır mıyız? Bana da El Primo çıkarsa güzel olacak. Aldım onu. Aldım bunu ya da. Aga be. Ya, aga be dedim yanlışlıkla. Ya Shelly. Arkadan Shelly de aldı. Bakın kaçıncı. Aga be ya. Of. Sadece bir tane şey gerekiyor ya. Kupa. Konuşamadım ya. Söyleyemedim ya da. Şimdi gidelim şu üstteki kutuyu alalım. Shelly mi alacağım, ben mi alayım? Heh, adama gelip duruyor. Öldürdüm. Son anda ölecektim. Şey ama. Adı neydi onu? Unuttum. Öldürdüm bunu da. A F K kaldı. Niye vurmadıysa. Artık niye vurmadıysa. Buraya gel. Öl. Hadi. Ya abi. Gel prim. Neyse. Dördüncü oldum. O da iyi. On rütbe oldu sonunda. Bu da bulduğumuzda. Bu kadarlık yeter mi video? Ya da biraz daha maç atıp video bitireyim. Bitiririm. Bu sefer biraz e, ya da boş verin. Aa, taş alalım diyecektim. Taş diyorum ya. Kutu açalım diyecektim de neyse. Şuna uzaktan vuran bir karakter. Koltuğu seçeceğim. <laughs> Ya yanlışlıkla dene, dene tuşuna basıyorum ya. Değişti ya. Savaş topu oynayalım bakalım. Karşıda şey var. Direkt şuradan gideceğim. O alsın onu. Gideceğim direkt gol atmaya gideceğim valla. Uğraşamayacağım. Atacağım golü. Aha atamadım ya. Neyse. Sakın gol vermeyin. Gol vermeyin sakın. Onu aldı.
Ultiyle gireceğim şuraya. Orayı biraz açtım. O yüzden ulti attım. Oh, öldürdüm onları. Şu Jack de iyiymiş. Kazandık. Şu Jack de güzel ya. Keşke bana çıksa. <laughs> Bir daha oynayalım mı? Şuradan şunu alalım. Bir tane de. Ee, neyse. Bu kadarlık video değildi. Ee, bu sefer Shelly alıp son bir maç atacağım. Yanlışlıkla dene tuşuna basıp duruyorum. Kusura bakmayın. Şimdi maç gel, oyun gelsin yani. Başlasın. Şuradan direkt gideceğim. Direkt kutuya abi. Direkt. Kutuyu alalım bakalım. Dört vuruşta e, alıyor kutuyu. Biliyorsunuzdur diye ümit ediyorum. Şel yani. Aldım da. Ortaya gideceğim. E, şimdi. O onu aldı. O buraya ateş edecek mi? Etti. Ben oradan dolanıp gideceğim. Dolanacağım. Öldürdüm onu. Bir tane ulti atma, açmam gerekiyor. O yüzden bir kere orada. Onu da her türlü öldüreceğim zaten şu Poco'yu. Poco buraya gel. Poco Poco Poco. Heh. Öl ya, git öl. Git öl. Ama git öl. Hadi ya, gaza öl. Bana mı ölmek istiyorsun? Ya ben o, o, onun gelmesini bekleyeceğim. Şu kutuyu da alacağım. Şu kutuyu alalım bakalım. Gel. Bir dakika arkadaş ya da şunu alalım bakalım. Öldürdüm zaten. Bu maç çok kolaydı abi. Şimdi şimdi şey yapalım, ne diyeyim. Bakalım kaç kupa? Tamam. Yeni e, Jessie alacağız diğer bölüm videoda. Hala kanalıma ha, aşağıdan abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.